Merhaba arkadaşlar. Ee, iş imkanları bakımından e, çok da iyi olmayan bir bölümle tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda iki yıllık boya teknolojisi bölümünü her yönüyle inceleyeceğiz. Ee, iş imkanları bakımından iyi değil dedim. Ee, neden iyi değil? Çünkü ataması yok arkadaşlar. Yani son beş yılda yapılan bütün atamalara bakmamıza rağmen herhangi bir e, alım olmadığını görebildik. Ee, özel sektörde tabii ki durumlar farklı olabilir. Şimdi boya teknolojisi bölümü iki yıllık bir bölüm, bir ön lisans bölümü arkadaşlar. Ön lisans bölümlerini tercih edebilmeniz için girmeniz gereken sınav T Y T sınavı. T Y T Y K S kapsamında yapılan ilk sınav oluyor. Yine tercih listenizde boya teknolojisi bölümünü e, gösterebilmeniz için T Y T'den en az yüz elli puan almanız lazım. yüz elli puan alamadığınız zaman zaten tercih etme hakkınız olmuyor. E, bölümü kazanıp kazanmayacağınız da rakip sayısına göre değişiyor. Hani yüz altmış alırsınız, bölümü tercih edersiniz. Eğer e, yeteri kadar eleman bölümü tercih etmediyse yerleşirsiniz. Ama bölüme rağbet yüksekse yüz altmış yüz yetmiş yetmeyebilir. Bilginiz olsun. Dediğimiz gibi arkadaşlar, e, bölümün K P S S atamalarına baktık. Son beş yıla baktık. beş yıl boyunca e, bu bölüme hiç kontenjan verilmemiş. Bu bölümden hiç kimse kamu kurumlarına atanmamış. E, peki olası bir atamada e, adaylar veya mezunlar nerelerde çalışabilir? Ee, sanırım bununla ilgili arkadaşlar şey yok. Bir kamu kurumu yok. Ancak özel sektörle ilgili iş imkanlarımız mevcut. Bölümden mezun olduktan sonra boya üretim merkezlerinde çalışabilirsiniz. Boya satış mağazalarında görev alabilirsiniz. Gemi boyama işlerinde çalışabilirsiniz. Laboratuvarlarda yer alabilirsiniz. Yine otoboya ünitelerinde çalışabilirsiniz. Veya inşaat e, firmalarında e, çalışabilirsiniz. Görevlerine bakalım. Boya teknikerlerinin görevleri şunlar arkadaşlar. Boya üretiminin sağlanması için gerekli olan ham maddenin temin edil-, temin edilmesini sağlar. Üretimin herhangi bir aksaklık olmadan gerçekleşebilmesi için ilgili mühendis, işçiler ve ustabaşı ile koordine olarak çalışır. D G S bölümlerine bakalım. D G S dikey geçiş sınavı oluyor. Dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. Ön lisans e, mezunlarının girip yeterli puanı aldıktan sonra e, kendi mezun oldukları bölümle ilgili olan dört yıllık bölümlere dikey geçiş yapabildiği bir sınav arkadaşlar. Boya teknolojisi mezunlarının D G S ile geçiş yapabileceği bölümler kimya bölümü, kimya mühendisliği bölümü, kimya mühendisliği ve uygulamalı kimya bölümü, nanobilim ve nanoteknoloji bölümü.
Dediğimiz gibi eğer yeterli puan alırsanız bu bölümlerden istediğiniz birine dikey geçiş yapabiliyorsunuz. Dikey geçiş yaptığınızda da bölümün üçüncü sınıfından eğitiminize devam ediyorsunuz. Boya teknikerleri maaşlarına değinelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi kamuya atama yok. Ama ola ki ön lisans K P S S'den yüksek bir puan alıp normal memurluk kadrolarına atanırsanız veya ola ki bölümle ilgili bir kontenjan açılır, kendi alanınızla ilgili bir e, kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır. Özel sektörde ise e, maaşlar e, asgari ücret e, ve kimi zaman da tabii ki asgari ücretin üzerinde olabiliyor. Arkadaşlar bölüm hakkında e, ayrıntılı bilgileri aynı zamanda elizan nokta net web sitemizde de e, belirttik. Dilerseniz Google'a Boya Teknolojisi bölümü yazarak e, web sitemize ulaşabilir. Bölümü tüm ayrıntılarıyla inceleyebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.